TWO Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben Hüseyin.
Bugün sizlerle cezalı oyunların ikinci bölümündeyiz. Bugün iki seçeneğimiz var. Biri limon, diğeri biber.
Biber.
Başlayalım arkadaşlar.
Başlayacağız.
Hadi başladı. 7 gol ayarlı ona. Tamam. Hadi bakalım orası.
Dün Berkay yedirmiştim arkadaşlar. Berkay solda, ben de aslında.
Bakalım bugün ne olacak?
Ha, tamam.
<laughs> İkimiz de aynı adamız lan. İkimiz de kazanacağız. Şansına ya.
1-0.
Uyan. Hadi oğlum gel. Siyan 3 gidiyorsun.
Videodayız ama nasıl oldu?
Gel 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 gel.
Ben de.
Yap ya.
Yes. Oynamayı bilmiyorsam da oynamayalım yani.
Devam et, devam et.
Bu nedir ya? Bala bak çocuktaki ya.
O acı biberle veyahut da limonu yiyebilirim ama acı biberi yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Yani hayır, o anlamda değil la.
Ha.
Dünküne biraz benzedi. Bu yine sen öne geçmiştin, ben atmıştım da sonu kötü olmuştu onun da. Ne yapayım be, aşırttırma mı gol atmaya çalışıyorsun gerizekalı kale gibi. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Ah. Ah siktir, zıplamadı.
Yes.
Bacağı kırılmış. Öf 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 öf. Bir dakika dur dur dur. Kasım geçsin. Geçti tamam. Brışk.
Cumartesi günü halı saha maçı var bu arada.
Ne lan?
Volkan'dan öyle.
<laughs> Za atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Bir atamıyor mu? Ben öyle bir keresinde gelmiştim de vurmuştum şeye. Direğin üstüne gitti.
Ben de direğe vurmuştum bir kere. Ablamı oynamıştım. Nasıl? Ya nasıl ya?
Yes.
Ya evde yoksa.
Fake attım. İbrahimovic'in röveşatı gol gibi. Ben de artık. Gol. Yes. Yes yes yes.
Abi nasıl ya? Topuna bak ya.
<laughs> Topuna bak.
Ben yine yemek istemiyorum o acı biberi ya.
Yiyeceksin. Ben hiç kaçışın yok bu sefer ha. Ne yapıyor oğlum bu?
Abi köpek gibi acı oluyorlar ya.
Hayır ya. İşte. Aha. Yapma abi. Hayır.
Ananıza ya.
Ah.
Abi çüş ya, çüş ya.
<laughs>
Yapacağınız işi ya.
Oğlum oynasana. Da. Direkt. Top çok sekecek ya.
Aynen bayağı sekiyor şimdi. Hadi bak. Girmez o bana. Hadi gir. Hadi gir gol.
Ta.
Bugünkü biraz çekişmeli oldu.
Mümküne göre aynen. Of. Röveşat atardım da tam burada röveşata yok. Yes, yeah.
Of be.
Kanka yukarıya vurdursana. Yes. <laughs>
<laughs> Top benim boyutuma geldi ya. 6-4 atarsan alıyorum.
Evet arkadaşlar, son golüm. Her zamanki gibi son dakikalarda bir tane yiyorum ama en son vuruşu ben bitiriyorum. Hayır, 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 hayır.
Kasıntına ya. Evet, tamam.
Ve 90'dan çıktı top. Ve yes, tamam.
Abi lanet olsun ya. Yine mi ya?
Evet arkadaşlar, ben yendim. Berkay.
Lanet olsun ya. Bir de ben şanslısım abi.
Gel. Şuraya gel.
Direkt acı biber çıkar.
Şuraya gel.
Şey yapmama gerek yok. Ver direkt acı biberi abi.
İki tane. <laughs> Hayır hayır.
Ha, direkt acı biberi ver bana sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Çek.
Ananı bacını ya işte ben dedim. Ben o gün diğerine de bakalım. Belki yanlış bir şey yapmışımdır sen. Lanet olsun ya.
Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle biber seçti salak. Getir. Hepsini yiyeceksin valla.
Tamam.
Getir kameranın karşısında. Isıracak şimdi hepsini onu.
Yine mi? Kafasını kapattı.
Ne yapıyorsun? Bismillah bakıyor.
Yine elim yandı ya.
Hadi bakalım. Dur bir dakika. Ah be Berkay, yine mi sen ya? Evet arkadaşlar. Hadi. Aa, bırak limonu. Bırak limonu. Hadi Berkay bitir artık. Aa, hepsini. Hepsini. Berkay videomuz burada son buldu arkadaşlar. Berkay yine yedi biberi. Videolarımızı izleyip abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. İyi günler dilerim.